Burası Ordu'yu İç Anadolu'ya bağlayan Ordu, Ulubey, Gürgentepe, Gölköy, Mesudiye yolunun Dokuz Dolamaç mevkii. Burası kış şartlarında adından da anlaşılacağı üzere e, ulaşım açısından sıkıntı çıkaran bir bölge. E, çocukluğumuzdan beri hep bu bölgede e, kar yağışı nedeniyle ulaşımın aksadığını biliriz. Şu anda yapılmakta olan Ordu, Gürgentepe, Gölköy yolunun bu bölümüne projenin başlangıcında bir tünel öngörülmemiş. Daha sonra burada bu tünelin olması gerektiği herkes tarafından kabul görüyor. Ben bununla ilgili Karayolları Bölge Müdürlüğü, İktidar Partisi Milletvekilleri ve Ulaştırma Bakanlığımıza görüştüğümüzde herkesin bunda oluru var ancak maliyet nedeniyle bunun yapılmadığını öğreniyoruz. Yani eğer vatandaştan talep varsa, yetkililer bizler de bunun olması gerektiğini düşünüyorsak sadece maliyet nedeniyle bunu yapmamak yanlış. Yani e, Türkiye'nin gücü bunu yapabilecek seviyede olması lazım. E, hükümetin yani bunu maliyet nedeniyle yapmıyorum e, demesini anlayamıyorum. Çünkü çok e, yüksek miktarlı projeleri, hatta bence fazladan israf diyebileceğimiz projeleri gerçekleştiren hükümetin e, biraz daha kaynakları olumlu kullanarak e, burada bu tüneli bu bölge insanımızdan esirgememesi gerektiğini düşünüyorum. Ben bununla ilgili yine e, İktidar Partisi milletvekilleriyle ve Ulaştırma Bakanlığı'yla temaslarımı sürdüreceğim. Buraya kesinlikle tünel istiyoruz. Bu tünel hem ulaşımda maliyeti azaltacak hem de mevsim şartlarında burada ulaşımın aksamasının önüne geçecek. Bunu şiddetle e, istiyoruz.